İkramiyeleri ve emekli maaşı için ama aynı zamanda seyyanen zam için ciddi anlamda böyle baskılar var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Niğde Milletvekili sevgili açıkçası böyle şey var, hani emeklilerle ilgili Ömer Fethi Gürel'in sürekli vardır ya tepkileri, hızlı hızlı konuşması. Ömer Fethi Gürel mecliste bir konuşma yapmış emeklilerle ilgili. Bir kulak verelim mi?
Tabii ki.
Emekli bayram ikramiyesindeki artış beklentisinde yine daha fare doğurdu. İktidar adeta emekliyle dalga geçti. Emekliye reva görülen artış 1 kilo pirzola parası etmiyor. 2018 yılında bayram ikramiyesi 1000 lirayken 1 gram altın 192 liraydı. 5 gram altın alınabiliyordu. 2025 yılında artışla beraber 1 gram altın alınabiliyor. 4 gram altın emekliden çalınmıştır. Emekli geçinemiyor. Emekli olmak isteyen de düşük emekli maaşı nedeniyle olamıyor. Tüm emekliler ayrımsız memur, işçi seyyanen 15 bin lira artış sağlanmalıdır. Emekli bayram ikramiyesi de maaşı da asgari ücrete eşitlenmelidir. 16 milyon emekliye AK Parti iktidarı zulmetmekten vazgeçmelidir. Emeklilerin hak ettiği yaşam düzeyinde ücret verilmelidir. İntibak düzenlemesi ve aylık bağlama katsayı oranı artırılmalıdır.
Kayseri.
Emekli bayram ikramiyesindeki artış beklentisinde yine
Evet, muhalefet bu konuda hakikaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ciddi anlamda baskı kuruyor. Yine aynı zamanda Özgür Bey bir yasa teklifi verildi. Hep siz diyorsunuz ya muhalefet yasa teklifleri veriyor ama doğru bir şekilde yasa tekliflerini veriyor mu diye hep konuşursunuz ya. Şimdi İYİ Parti'den bir yasa teklifi geldi emekliler adına. Onun detaylarını paylaşacağım izleyicilerimize ve sizinle. Ondan sonrasında bu yorumlamanızı rica edeceğim. İYİ Parti'nin verdiği yasa teklifi sizce uygun bir yasa teklifi mi diye hemen böyle bir paylaşayım hızlıca. Evet, ekrana da getirdim. Şimdi İYİ Parti'nin verdiği yasa teklifinde diyor ki Müsavat Dervişoğlu, çalışanların ve emeklilerin geçim şartlarının iyileştirilmesi, ekonomik adaletin sağlanması ve toplumsal refahın artırılması amacıyla hazırladıkları Meclis Başkanlığı'na sundukları refah paketi yasa teklifini açıkladı. Teklif en düşük emekli aylığının cari bir yıl için belirlenen net asgari ücretten az olmamasını öngörüyor. İktidarın bunun bütçeye maliyeti nasıl karşılanacak eleştirisine yönelik etki analizinin de yer aldığı teklifte sorun kaynak eksikliği değil, mevcut kaynakların adil ve etkili yönetilmesidir dendi. Enflasyonun resmi verilerle dahi %60'ların üzerine çıktığı ancak maaş ve emekli aylıklarına yapılan artışların yetersiz kaldığı belirtilen yasa teklifinde Vergi dilimleri güncellenecek ve en alt vergi diliminin üst sınırı 158 bin liradan 415 bin liraya yükseltilecektir. Asgari ücretin belirlenmesinde TÜİK'in açıkladığı milli gelir enflasyonunu esas alan bir kriter belirlenecektir. Böylece çalışanların enflasyona ek olarak büyümeden pay almaları sağlanacaktır. Emeklilere verilen bayram ikramiyesi tutarı 3.000 liradan asgari ücretin yarısı tutarına yükseltilecektir. Böylelikle emeklilerimizin pul parasına dönen bayram ikramiyeleri asgari ücrete endekslenmiş olacak ve hükümetin geçmişte yaptığı gibi keyfi artışlar yoluyla emeklilerin haklarını sınırlamasının önüne geçilecektir diyor bu yasa teklifinde. Yine teklifte 2023'te kamu çalışanlarına sunulan ve enflasyon etkisiyle bugün 16.166 liraya ulaşan 8.077 liralık seyyanen zammı memur emeklisinin de alması sağlanacaktır. Seçim döneminde söz verilmesine rağmen yerine getirilmeyen bu vaat hayata geçecek ve düzenleme ile seyyanen zam tutarının yarısı olan 8.088 lira memur emeklilerine yansıtılacaktır ifadeleri kullanıldı verilen yasa teklifinde. Ama SSK emeklilerinde açıkçası burada atlanmış sanıyorum.
Ya da Bağkur.
Bana Bağ ve Bağkur, yani herkese yapılması gerekiyor bu seyyanen zammı. Ne diyorsunuz bu yasa teklifiyle ilgili?
Ya fena değil aslında, yani üzerine çalışılmış. Biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili açıklama yaparken mecliste bir kişi yorum yazmıştı. Yani bu ne biçim durum? Yani şiir okur gibi böyle hızlı hızlı bir şey okudu geçti yani laf olsun diye. Bakın, laf olsun diye yapılan hiçbir şeyden hayır gelmiyor.
Ya bir süre veriyorlar orada mecliste açıkçası.
Yani mesela milletvekilleri alelacele falan böyle bir şey yapma derdinde olması falan hoş değil. Yani doğru, mesela bu fena değil bu çalışma ama burada da eksikler var. Sizin de dediğiniz gibi hemen zaten benim aklıma da o geldi. Burada eksik olan konu şu. İşte 8.000 lira artmış, 8.077 lira.
Hı hı.
Bu rakam neden sadece memur emeklerine verilecek ki? Yani memura verildi diyorsunuz 8.077. Memur emeklisine verilmedi. SSK Bağkur emeklisine de verilmedi.
Evet.
O kişiler de Türkiye'de aynı enflasyonu yaşıyor. Yani paraları aynı şekilde değer kaybetti. Yani bu nedenle burada da eksikler var bakın.
Evet, yani hani sonuçta
Muhalefet, bakın iktidar değilsiniz. Yani iktidar yanaşmıyor, etmiyor da kendine göre bir şeyler yapıyor. Ya muhalefetin tabiri yerindeyse işi yok, gücü yok. Ülkeyi mi yönetiyor? Ne yapıyorlar şu anda muhalefet ya? Ülkeyi mi yönetiyor? Ne yapıyor? İşleri ne? Yani şunu bile adam akıllı oturup da ya bakın yine yapanın eline sağlık. Yani çok da böyle eleştirmek istemiyorum ama ya yapmışken bari ya böyle birilerine sorun, sendikalara sorun, adam akıllı böyle bir dosya oluşturun. Yani yaptığınız bir şeyi Yani yapmak için değil, yani gerçekten kamuoyuyla paylaşın, televizyonlarla, gazetecilerle paylaşın, sosyal medyadan ciddi bir şekilde paylaşın. Biz şöyle çalışma yaptık, şu veriler şuradan, şu veriler buradan. Yani adam akıllı. Yani sonrasında da unutmayın. Yani ondan görevli kimse sürekli katıldığı her yerde bu konuları dile getirsin, etsin. Yarın da dile getirsin, yarın gün de dile getirsin. Sonra yine yani işi artık bu konuları, birkaç tane konuyu sahiplenmek olsun. Şimdi diğer
Evet. Ya bir de burada şey var, diyor ki 2023'te kamu çalışanlarına sunulan ve enflasyon etkisiyle bugün 16.166 liraya ulaşan 8.070 liralık seyyanen zammı 8.088 lira olarak memur emeklisine yansıtacağız. Yani 16.000 liraya ulaşmış. Niye mesela 8.088 lira olarak?
bir de mesela şöyle bir şey, bayram ikramiyesi konusu artık yani çok da bence böyle konuşulması gereken bir konu değil. Emekli aylıklarına odaklanmak lazım. Emekli aylıklarında büyük değer kayıpları var. Emekli aylıklarının bence belli bir rakama çıkartılması gerekiyor ve bayram ikramiyelerine de son verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bayram ikramiyelerine siz gerçek anlamda bir güncelleme yaparsanız, bundan sonra da gerçek anlamda enflasyon farkı verirseniz bayram ikramiyesine gerek kalmaz.
Evet. Evet.
Zaten bayram ikramiyesi siz 2 ayda alacağınızı daha fazlasını her ay 12 ayda almak istemez misiniz? Bu daha mantıklı değil mi zaten?
Tabii ki yani. Bir de burada mesela bir şey daha sormak istiyorum Özgür Bey. Diyor ki sorun kaynak eksikliği değil diyor. Yanlış, adil yönetilmiyor diyor. Tamam, yasa teklifinde bu var. Ama enflasyonun resmi verilerle %60'ların üzerine çıktığı ancak maaş ve emekli aylıklarına yapılan artışların yetersiz kaldığı belirtilen teklifte vergi dilimleri güncellenecek ve en alt vergi diliminin üst sınırı 158 bin liradan 415 bin liraya yükseltilecek diyor. Bu emekli maaşlarıyla ilgili aslında hani neyi nasıl arttıracaklarıyla ilgili bir şey yok. Vergi dilimleriyle ilgili bahsettiği konu ne ya da emeklilerle ne ilgisi var?
Ya işte bir şeyler yapılmaya çalışılıyor, böyle paylaşılıyor ama alelacele. Yani genel başkanların peşinden koşmaktan, kendi partilerinin içinde siyaset yapıp kendilerine bir koltuğunu koruma, bir üst koltuk kapma derdinde olduklarından dolayı siyasiler. Bakın bütün partiler böyle artık. Yani hiç birbirimizi kandırmayalım. Biraz açık açık konuşalım değil mi?
Yani.
Siyasetçiler milletten uzak, toplumdan uzak, kendi çıkar ve menfaatinin derdine düşmüş. Siyasi parti genel başkanlarının peşinden koşmaktan ya da kendi çıkarları için bir organizasyon yapmak dışında çok da fazla bir şey yaptıkları yok açıkçası. Bunları dışı yapması gerekenleri, ya milletvekillerinin o kadar danışmanları var ya. Bu danışmanlar nasıl seçiliyor? Ben geçen de söylemiştim.
Evet.
Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bir milletvekili kocasını birisinin danışmanı yapıyor. O kişi de akrabasını o milletvekilinin danışmanı yapıyor.
Evet, etrafındaki yakınlarını yani uzman.
Ya bakarsanız Türkiye'de artık Türkiye'de yanlış giden bir şeylerin düzeltilmesi için çaba sarf edilmesi gereken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde katakulli yapma derdinde olan ülkeyle ilgili neler yapmaz?
Evet, tabii ki. Yani.
Ama katakulli değil de nedir mesela? Danışmanları kim ya milletvekillerin? Ne özellikleri var? Neyi biliyorlar? Onlar da her ay para alıyorlar devletten. Sigorta primleri ödeniyor.
Tabii ki.
Gerçekten çalışıyorlar mı? Nasıl bir kişi bir iş yerinde gerçekten fiilen çalışmıyorsa, sahte sigortalılıksa, danışman olarak gösterilen kişi de eş, akraba, işte benim kocam, benim teyzemin kızı, halamın kızı gibi danışman gösteriliyorsa, gerçekten çalışmıyorsa o da sahte sigortalılık.
Tabii. <chuckles> Tabii ki. Mehmet Şimşek diyor ya böyle, işte peşine düşüyorlarmış şu anda, tweet atmıştı bununla ilgili. Kayıt dışılığın peşindeyiz diye. Herkesin peşindeler ama o zaman dediğiniz gibi onların da peşine düşsünler.
Ya işte bu nedenle ben anlayamıyorum. Yani mesela bakın bu kanun, böyle bir kanun teklifi hazırlanıyor. En azından bakın İYİ Parti hazırlamış. İyi, yalan, yanlış bir şekilde bir şey çıkarmış.